Merhabalar, ismim Cengiz Eken. Meteksan Savunma Sanayi'nde Tasarım Test Mühendisliği Müdürü olarak görev yapıyorum. Şirketimizin yetenek ve kabiliyetlerini sunma imkanı sağlayan ve mensubu olduğumuz SAHA İstanbul Kümelenmesi yöneticileri ve çalışanları, değerli izleyiciler ve saygıdeğer yöneticileri. Savunma sanayimizin en önemli alanlarından olan milli teknoloji, bilgi birikimi ve üretim yeteneği gerektiren radar sistemleri, çevre gözetleme sistemleri, radar sistemleri, çevre gözetleme sistemleri, lazer ve elektrooptik sistemler, haberleşme sistemleri, sualtı akustik sistemler, platform simülatörleri gibi alanlarda ürün ve yetenek kabiliyetlerimizi anlatan sunumumuza hoş geldiniz. Bilkent Holding bünyesinde faaliyet gösteren yüksek teknoloji şirketlerinin savunma sanayine yönelik proje ve aktivitelerini tek bir çatı altında birleştirmek ve koordine etmek, Bilkent Üniversitesi'nin kurumsal varlığı, değerleri ve hedefleri doğrultusunda savunma sanayi sektöründe üniversite sanayi işbirliğini artırmak, dünyadaki gelişen teknolojileri milli imkanlar ve yüksek mühendislik gücüyle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin emniyet güçlerinin ve yurt güvenliği ile ilgili paydaşların hizmetine sunmak amacıyla şirketimizin temelleri atılmıştır. Müşterilerimizi ileri teknoloji alanlarında tasarımdan üretime yenilikçi çözümleri milli olarak geliştirmek, her şartta sadık kalacağımız değerlerimizle özgün ürünleri geliştirerek odaklandığımız alanlarda Türkiye'nin en güvenilir şirketi olmak amacıyla güvenilir, sürdürülebilir, idame edilebilir ürün ve sistemler üretmek hedefi kapsamında ISO 9001 ve CMMI seviye 3 belgelerine sahip olan firmamız 2006 yılında kurulmuştur. 50'den fazla tamamlanan proje sayısı, 1 milyar liraya aşkın tamamlanan proje bedeliyle projeler üretilmekte. 320 personel sayımız 320, bu 320 kişinin de doktora ve yüksek lisansa sahip olanların oranları ise %45'tir. Ortalama yaşımız 33 ve 1100 adet tedarikçi ile çalışmalarımız sürmektedir. Altyapılarımızdan birazcık bahsetmek gerekirse, elektronik test laboratuvarımız, yakın alan anten ölçüm sistemimiz, Class 10.000 temiz odamız, kart prototipleme laboratuvarımız, lazer araştırma laboratuvarımız, sualtı akustik laboratuvarımız, Bilkent Göleti açık su test ve kalibrasyon tesisimiz, basınç altında akustik performans test altyapımız ve mekanik tasarım altyapımız bulunmaktadır. Faaliyet alanlarımız ise 6 ana başlıkta konumlandırılabilir. Radar sistemleri, çevre gözetleme sistemleri, lazer ve elektronik optik sistemler, haberleşme sistemleri, sualtı akustik sistemler ve platform sistemleri, simülatörleri.
İlk öncelikle radar sistemlerinden ve ürünlerimizden bahsetmek istiyorum. Radyo frekans tabanlı teknolojileri baz alan askeri radar çözümlerimizi özgün teknolojiler ile tasarlayıp müşterilerimize sunmaktayız. Çoklu hedef takibi, arazi profili oluşturma, yüksek menzil ve açısal çözünürlük, düşük tespit edilebilme, frekans atlama, operasyonel süreklilik gibi temel özelliklere sahip olan MİLDAR helikopter atış kontrol radarı, MİLSAR radarı, otomatik iniş kalkış sistemi, Pelikan RF güdümlü mermi simülatörü ve radar altimetreler yer almaktadır. Çevre gözetleme sistemleri kapsamında ise Retinar ürün ailesiyle sınır ve kritik tesislerin güvenliği için yüksek çözünürlüklü üstün teknoloji radarları ve sistemleri geliştiriyoruz. İnsan, araç ve hayvan sınıflandırma, kolay taşınabilir ve hızlı kurulabilir sistem, düşük güç tüketimi, yüksek menzil gibi temel özelliklere sahip olan Retinar personel tespit radarı, personel tespit radarı, çevre gözetleme radarı, Retinar Opus çevre gözetleme sistemi, FAR drone tespit radarı ve Kapan drone savunma sistemi bu alanda faaliyet gösteren ürünlerimizdir. Lazer ve elektrooptik sistemler konusunda bu teknolojide yüksek ışın kaliteli fiber lazer kaynakları, yüksek güçlü lazer gönderme çapları ve hassas lazer elektrooptik algılama teknikleri üzerinde çalışmalar yürütmekteyiz. Göze zararsız, düşük güç ve ağırlık, 5 mm tel tespiti, kolay entegre edilebilirlik gibi özelliklere sahip helikopter engel tespit sistemi lazer ve elektrooptik sistemlerimizden bir örnek olarak verilebilir. Haberleşme sistemleri kapsamında ise görüş hattı ve veya görüş hattı ötesinde noktadan noktaya, noktadan çok noktaya ve ağ tabanlı haberleşme ihtiyaçlarını karşılayan sistem çözümlerimiz kara, deniz, hava platformunda kullanmakta olup füze ve uydu gibi platformlarda zorlu çevre şartlarında yüksek performans göstermektedir. Düşük hacim, ağırlık ve düşük hacim, düşük ağırlık ve düşük güç tüketimi, tek ve çift yön haberleşmesi, elektronik harbe karşı dayanıklılık, güvenli ve yüksek hızlı sayısal veri iletişimi, farklı taşıyıcı platformlarda uyumlandırabilir modüler ürünler, platform üzeri özgün arayüz entegrasyonu gibi temel özelliklere sahip olan füze veri bağları, taktik veri bağı sistemleri, C-band İHA veri bağı, taktik radyolar, uçuş kontrol bilgisayarları, SATCOM radomu ve X-band LNA, buna ek olarak da aviyonik alt sistemler bu ürün ailesi altında, bu grubu altında değerlendirilebilir. Bu yansımızda da şu ana kadar göstermiş olduğumuz ürünlerimizin hep bir arada entegre edildiği bir uçuş platformu gösterilmektedir. Sadece uçuş platformuyla sınırlı değil, her türlü kara, hava ve deniz platformlarında bunların üretimini yapıp entegrasyonunu gerçekleştirebilmekteyiz.
Sualtı akustik sistemlerde ki ürünlerimiz performans tahmini hesaplamasını, torpido uyarısını, otomatik alarm verme, otomatik hedef takibi, kendi kendini test edebilme, ham veri kaydı, yüksek hassasiyet, geniş bantlı, yazılım tabanlı ölçeklenebilir tasarımlar, sahada kanıtlanmış algoritmalar gibi temel özelliklerle karşımıza çıkmaktadır. Bunlara örnek olarak Yakamoz karineye monteli sonar sistemi, MST-1 transducer, sonar hidrofon, akustik modem, fiber optik akustik algılayıcı, akustik vektör sensör, dizin sonar sensörü ve denizaltı kestirim sonarı ve tespit sonarı olarak verilebilir. Platform simülatörleri kapsamında ise deniz kuvvetlerinin su üstü, denizaltı ve hava platformları ile kara tesislerinde görev yapan personelinin yangın ve yara savunma eğitim ve gelişim ihtiyaçlarının karşılanması başta olmak üzere eğitim ihtiyaçlarına yönelik simülatörler geliştiriyoruz. Geliştirdiğimiz sistemler simülasyon ve mekatronik dünyasının sağladığı yüksek teknoloji ürünü simülatörler ve tüm eğitimlerin takip ve kontrol edilmesine yönelik ileri teknoloji donanıma sahip komuta kontrol merkezlerini içermektedir. Bunlara birer örnek olarak ise yara savunma simülatörü, mobil yara savunma eğitim simülatörü, yangın eğitim simülatörü, helikopter yangın eğitim simülatörü ve denize düşen helikopterden mecburi iniş yapan uçaktan kaçma kurtulma simülatörü olarak verilebilir. Yine bizim mensubu olduğumuz test ve sertifikasyon faaliyetleri kapsamında neler yapacağımızı anlatacağım bundan sonra. Faaliyet alanlarımız kapsamında geliştirilen test ve ölçüm sistemlerinin test ve ölçüm sistemleriyle tüm ürünlerin tasarım doğrulama, üretim, fabrika kabul, liman kabul, alt ve üst yükleniciler üretim hatlarının kurulumu aşamalarının ihtiyaç duyulan gereksinimleri eksiksiz karşılanmaktadır. Bu amaçla test ve ölçüm sistemleri, EMI, EMC ve çevre koşulları altyapıları, otomatik test altyapıları ve sistemleri, test yazılımları, test donanımları gerçekleştirilmekte, geliştirilmekte ve teslim edilmektedir. Test ve ölçüm işlemleri otomatik olarak gerçekleştirilmekte, test sonuç raporları ve analizleri kolaylıkla gerçekleştirilmektedir. Kalifikasyon testleri kapsamında müşteri isterleri ve kullanıcı deneyimleri göz önünde bulundurularak altyapılar özgün olarak geliştirilmektedir. Geliştirilen altyapılar idame edilebilir, sürdürülebilir ve genişletilebilir mimari yaklaşımlar sergilenerek maliyet etkinlik sağlanmakta, özgün, yerli ve milli test ölçüm altyapıları geliştirilmektedir.
Askeri standartlar kapsamında MIL-STD 810 çevre koşulları testleri yapılmakta. Yüksek sıcaklık, düşük sıcaklık, basınç, nem, hassas düşük, düşük basınç testleri gerçekleştirebilmekte. Bu amaçla 5 adet sıcaklık ve basınç kabinimiz bulunmaktadır. MIL-STD 461 elektromanyetik uyumluluk testleri kapsamında ise CE102, RE102, CS101, RE103 testleri gerçekleştirilebilmektedir. Bu amaçla da 2 adet yankısız odamız bulunmaktadır. Tasarımı gerçekleştirilen anten ve anten içeren sistemler için ise yakın alan ve uzak alan test imkanlarımız mevcut. Sualtı akustik testleri kapsamında havuz ve göl ölçüm sistemleri mevcut. Lazer projeleri kapsamında lazer test altyapılarımız bulunmaktadır. Uzay kalifiye ürünlerimizin ölçümü için ise temiz odamız vardır. MIL-STD 704 ölçümleri için yeteneklerimiz de bulunmaktadır. Bu amaçla bundan sonraki görsellerimizde sizlere bundan önce bahsettiğimiz test ve ölçüm altyapılarımızın görsellerini paylaşmak istiyorum. Burada tasarım doğrulama üretim aşamasında ürettiğimiz ürünlerin bir testini, otomatik test altyapısını ve verilerin sağlıklı bir şekilde insan hatasından bağımsız olarak alındığı ve kaydedildiği ortamlardan bir yansıması görülmektedir. Yine bu faaliyetlerimiz kapsamında görüntünün sol tarafında benzer bir otomasyon altyapısı, sağ tarafında ise yine tasarladığımız ve teslim edilen sualtı akustik test ekipmanlarımız, otomatik test ekipmanımız bulunmaktadır. Bu görselimizde de projelerimizden bir yansılar yer almakta. Otomatik test altyapılarımızın nasıl otomatik test altyapılarıyla nasıl testlerimizi gerçekleştirdiğimiz ve test ve kalifikasyon süreçlerimizi eksiksiz olarak ürünlerimizi uyguladığımızın göstergesi olarak burada ürünlerimizi sergiliyoruz. EMI EMC testlerimiz kapsamında anekoik chamber'ımız, yankısız odamız bulunuyor demiştim. Burada da bir yankısız odamızda bir test öncesi hazırlıklardan bir görüntü. EMI EMC ölçümlerini yapabilmemiz için yine kendi Meteksan Savunma'nın özgün geliştirme altyapısıyla geliştirilen ve MIL-STD CE102 ölçümünden bir görüntü. CS101 ölçümü laboratuvarındaki bir ürüne uyguladığımız CS101 testlerinden yine kendi özgün geliştirdiğimiz test altyapılarıyla gerçekleştirdiğimiz ölçümlerden bir görüntümüz.
Burada çevre koşullarında uyguladığımız, çevre koşulları testleri uyguladığımız basınç, sıcak, soğuk basınç ve nem uyguladığımız bir birimin görüntüsü. Yine çevre koşullarımızdan bir test ve ölçüm altyapısının bir görüntümüz mevcut. Burada sağ tarafta çok düşük basınç sistem, çok düşük basınçlar uygulayabilen bir sistemimiz mevcut. Baskı devre üretim hattımızdan bir görüntüyü sizlere buralarda sunuyoruz. Burada da sualtı akustik test ve ölçüm altyapımızda göl sistemimiz, göldeki test ve ölçüm altyapımızdan bir görüntümüz mevcut. Sualtı akustik sensörleri ıslak taraf veya kuru tarafta olabilir. İlgili olarak tasarım, modelleme ve analizi, üretim, test ve kalibrasyon, sızdırmaz basınca dayanıklı akustik geçirgen yapıların tasarımı analizi, transducer dizin tasarımı, platforma entegrasyon, bilgi birikimi ve yetenek altyapıları bulunmaktadır. Sonar elektronik donanım ve yazılımlarıyla ilgili olarak ise modern sonar mimarileri, sonar sinyal işleme donanım ve yazılımları, yüzme oluşturma donanım ve yazılımları bulunmaktadır. Tasarım, geliştirme ve üretim süreçlerinde kullanılan küçük test havuzu, Bilkent Göleti açık su test ve kalibrasyon tesisi ve sualtı akustik performans ölçümleri için silindirik basınç tankı akustik test havuzu altyapılarımızda bulunmaktadır. Meteksan Savunma'nın ürettiği sistem, alt sistem ve ekipmanlar Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından kullanılmakta. Ayrıca MİLGEM, Atak helikopteri, insansız hava araçları ve füze sistemleri başta olmak üzere 20'den fazla milli platformda yer almaktadır. Teşekkür ediyoruz bizleri dinlediğiniz için. Bütün dinleyenlere ve bu imkanı bizlere sağlayanlara çok teşekkür ediyoruz.
Radar. Radyo diye söyleyeyim.